Değirmenden geldim. Beygirim yüklü. Şu kızı görenin deli olur aklı. on beş yaşında kırk beş velikli bir kız bana emmi dedi neyleyim. Birem birem toplayayım odunu. Bilem dedim, bilemedim adını. Elbistan yanaklı Türkmen kadını. Bir kız bana emmi dedi neyleyim. Bizim ilde urum olur, uç olur. Sızılaşır, sızılaşır bozkurtları aç olur. Bir yiğide, bir Mehmet'e emmi demek güç olur. Bir kız bana emmi dedi neyleyim. Şu kız bana emmi dedi neyleyim. Karacaoğlan derneği edip men olayım. Akan sularınla ben de geleyim. Sakal, sakal seni cımbız ile yolayım. Bir kız bana emmi dedi neyleyim. Şu kız bana emmi dedi neyleyim. Bir yiğide emmi demek güç olur. Şu kız, şu kız bana emmi dedi neyleyim.